Onur Miraç baksana, kumda bir sürü hayvanlar var. Onları topla hadi.
Yapacağım.
Aa evet, onu da çalış.
Çarkların dönmesi gerekiyordu.
Çarkların arasında kumlar dolmuş, muhtemelen dönmüyor anneciğim. Onur Miraç baksana, arkanda bir sürü deniz yıldızı var.
Bakın. Ama bakın.
Evet, öyle dönüyor. Hepsini boşaltırsan belki döner. Anneciğim onlar birazcık zor dönüyor galiba. Onur Miraç kovandaki tırmıkları falan al bakalım da onları boşalt. Anneciğim bu yerdeki hayvanları topla. Hepsi kıyıya vurmuş. Aa, bir tane de araba.
Bakın.
Evet. Evet, hem de kapıları açılıyor anneciğim.
Bu ne arabası biliyor musunuz? Eski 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 bir eski bir minibüs. Bakın göstereyim size.
Göster anneciğim, harika. Onur Miraç hadi şu yerdekileri topla bakalım kovanla. Küreğinle topla onları. Bak kovan burada. Kovayı al. Onur Miraç bak kovayı al. Burada anneciğim. Kovanın içine topla hepsini.
Aa,
Evet, hepsini boşalt.
malzemeler.
Malzemeler var. Hepsini boşalt ve topla bakalım anneciğim. Evet. Aa bak yerde ne var? Hemen önde bir yengeç var. Onu al. Evet, şimdi onun ay Onur Miraç ellerini ısırabilir. İstersen kürekle al. Evet, öyle yakaladı. Aa, kuma gömüldü. Kaçıyor senden. Evet, şimdi kovanın içine koyabilirsin onu. Koy bakalım kovanın içine. Evet, koy bakalım pembe kovanın içine. Tamam, hepsini topla bakalım anneciğim. Şimdi bakalım başka neler var.
Bak bu böyle elini
Evet, tırmık eleyebiliyorsun aynı zamanda anneciğim.
tırnak.
Evet, harika. Aa, önünde bir mavi bir deniz atı var. Onu da al. Evet, bakalım başka neler bulacaksın Onur Miraç.
Deniz, deniz atı buldum.
Bakayım. Bir tane daha deniz atı buldun sarı. Bak Onur Miraç şurada küreğin altında da bir şey var ya. Yeşil küreğin altında kuma gömülmüş, görünmüyor. O ne anneciğim, çıkart bakalım. Balık. Evet, bize de göster ama çıkartınca. Ne buldun başka? Evet, o balığı buldum. Başka göster bak. Onur Miraç arkanda da bir şeyler var. Yeşil yeşil kuma gömülmüş. Onlara da bak anneciğim. Aa, neler neler topluyorsun ya. Hop. Hepsi balık mı?
Balık.
Aa, üç tane yeşil balık mı topladın anneciğim? Harika.
Belediye.
Bir, iki, üç tane. Koy bakalım başka neler toplayacaksın. Orada neler var? Renklerine göre topladın anneciğim. O yeşillerin İngilizcesini biliyor musun Onur Miraç? Yeşil neydi?
Green.
Green. Evet ama neler ki topladın bize göstermedin. Bunlar ne? Aa, kaplumbağaları toplamışsın.
Kaplumbağa.
Evet, dört tane de kaplumbağa toplamışsın. O ne? Aa, bir panda mı? Motosikletli bir panda. O ne yapıyormuş denizde Onur Miraç? Kumlara niye gelmiş?
Hmm.
Aa, Onur Miraç şurada kırmızı bir şey var. O ne anneciğim?
O ne? Turuncu. Turuncu bir balık buldun. Önündeki kırmızı ne? Orada da bir turuncu var. Turuncu da bir balık. Kırmızı var. Turuncu var. Oo, bir kaplumbağa. Büyük bir kaplumbağaymış bu seferki. Kocaman anneciğim. Hmm, orada neler var? Ama hepsini toplamadın daha. Bütün hepsini topla bak. Anneciğim arkanda var daha. Onur Miraç kocaman bir deniz yıldızı. Onu da istersen şu el arabasına koy. Sarı el arabasına koy. El arabasına ittir bakalım arkadan. Bir tane de deniz yıldızı buldun. Küçük bir deniz yıldızı. Onu da, o ne? Onu da göster bize anneciğim. O da küçük bir kaplumbağa. Onur Miraç şurada kırmızıyla beyaz olan iki tane daha var. Onlar ne bak bakalım.
Yirmi bir yengeç.
Ha, bir tane de gemi buldun. Bir tane de yengeç buldun. Hepsi bitti galiba. Onur Miraç şunu ittirsene bakalım şu el arabasını arkadan. İttir bakalım anneciğim. Evet. Onur Miraç onunla meyveleri topla bakalım. Oradaki meyveleri, sebzeleri topla da onun içine koy.
Ne düşünmem gerek?
Hadi yemek pişir ya. Karnımız çok acıktı.
Şey kalmadı.
Bak bakalım dolaplarda ne var. Aa, bir sepet buldun. Sepete yiyecekleri toplayabilirsin. Buzdolabına bak bakalım. Buzdolabının içinde ne var Onur Miraç? Orada var mı bir şey anneciğim? Aşağıdaki buzdolabına, dondurucuya bak. Orada da bir şey yok. O mikrodalgada bir şey var mı? Fırının içine bak. Aşağıda fırın var. Oralara da bak. Aa, hiçbirini bulamıyoruz yiyeceklerin. Hepsi üstte herhalde. Fırının içine bak anneciğim, fırın var. Miraç fırının içine bakmadın anneciğim. Belki fırında da bir şeyler vardır. Git bak bakalım. Fırının içinde bir şey var mı? Va- yok mu? Bir de derin dondurucuya bak. Şurada alttaki gri olan. Altta anneciğim, altta gri olan. Diğer tarafta. Heh, o. Onu aç bakalım, onun içinde bir şey var mı? Onun içinde de hiçbir şey yok.
Sadece
Hmm, sadece kum var. Anladım anneciğim. Bak oradaki yiyeceklerle yap o zaman. Sen de onlarla pişir, yemek yap bakalım. Evet, oradaki sepeti bulmuştun ya canım, geri koymuşsun onu.
Bugün pazardan meyve alacağım.
E hadi o zaman pazardan git bakalım, meyve al birazcık.
Merhaba, de pazardan size göstereyim.
Tamam, neler aldığını bize göster pazardan. Neler alıyorsun pazardan? Neler aldın göster bakalım. Oh, mısır gördüm, dolmalık biber gördüm. Tam yaz yiyecekleri vallahi çok güzel olur anneciğim. Hmm.
Oh, bakalım mı neler var içinde? Oo, bir mısır var.
Hı hı. Dur ben size göstereyim.
Hadi sen ama geriden göster anneciğim. Ha, oradan göster bize. Heh, öyle içindekileri koy bakalım.
Mısır,
Mısır, tamam. Aldıklarının hepsini göster bize.
armut,
Armut, o da yazın çok güzel.
dolmalık biber.
Dolmalık biber. Başka neler aldın?
Dur başka şunları aldım dur.
Hmm. Onları da göster bakalım. Hmm, onlar ne var? Aha, bir tane havuç gördüm.
Normal bir şey görüyorum ben yerde ama.
Ne görüyorsun yerde? Aa, mumu. <gasps> Onur Miraç, oraya bir şey saklanmış. Bak bakalım o ne? Aa, aa, küçük bir kız mı?
Ee, evet.
Evet, bir kız var orada. Onur Miraç, burada var mı bir şey? Bu dolabın içine de bakalım. Hadi kamyonun içinde neler var? Onları da getir buraya göster. Bir büyüteç. Aa, Onur Miraç, şimdi sen bir dedektif oldun. Ara bakalım, bir bak bakalım. Mikrop ara bakalım. Etrafta mikrop var mı? Meyvelere, sebzelere bak bakalım. Yıkamadığın için mikropları var mı?
Şu an bulunmamış hayvan arıyorum.
Kumun içinde bir şeyler ara bakalım. Bulabilecek misin? Onur Miraç'cığım ne yapıyorsun ya?
Büyütecim kullanmış.
Büyütecin mi kumlanmış? Aa, ne arıyorsun kumda sen ya?
Bunda bir şey görüyorum.
Bir şeyler arıyor Onur Miraç kumda. Ne arıyorsun? Bir şey mi gördün kumda? Ama bir şey yok. Biz bir şey göremiyoruz. Aa, Onur Miraç kumda bir şey görmüş bakalım. <gasps> Onur Miraç, o ne ya? Aa, bir hamburger ekmeği buldun.
Dur büyüteçimden eziyet ettiğim size.
Bunu kim gömmüş buraya? İzzet bize. Oo, kocaman görünüyor büyüteçinle. Evet. Kocaman oldu. Başka bir şey görüyor musun büyüteçinle? Başka bir şey ama onu koy bakalım bunun içine.
Bir şey gördüm. Bir şey gördüm.
Bunu ekmeği koy bakalım tavanın içine. Bir şey daha mı gördün? Ama bir şey yok, biz göremiyoruz ya.
Tabii ki gör göremezsiniz.
Sen mi görebiliyorsun sadece? Aa, Onur Miraç yerleri kazıyor bir şey buldum diye. Biz bulmadığını düşünüyoruz ama. Aa, ayaklarıyla kazdı. Aa, Onur Miraç, o da ne? Yeşil bir şey var. Aa, bir tane de marul buldun. Bunları kim gömmüş böyle ya? Onur Miraç, koy bakalım anneciğim. Paw Patrol köpecikleri mi gömmüş anneciğim?
Ama meyveli, ama yıkamadık bunları.
Tamam, buraya koyalım, sonra yıkayacağız canım. Pişirmiyoruz ya, neler bulduğunu görüyoruz bakalım. Bir tane de marul buldun. Başka bir şey var mı sence?
Büyütecim nerede?
Büyüteçinle. Bizim göremediğimiz şeyleri görebiliyorsun sen büyüteçinle ya. Ne kadar güzel bir büyüteç bu.
Bir şey gördüm.
Yine mi bir şey gördün? Ne gördün oğlum? Aa, bir tane daha hamburger ekmeği. Onur Miraç. Bence bunu pati devriyesi gömdü buraya. Ne dersin? Onlar çok seviyor hamburgeri değil mi? Ama Onur Miraç, bu hamburgerde köfte yok ya. Köftesini yediler mi acaba? Ne dersin?
Bir şey, bir şey gördüm.
Ama bu tarafa dönsene biz de görelim anneciğim, diğer yöne. Hı, ne gördün yine ya?
Ne?
Ne o anneciğim?
İnceleyeceğim.
İncele bakalım. Hadi merak ediyoruz.
Gördünüz mü? Gördünüz mü şimdi siz de gördüğüm şeyi?
Hayır biz göremiyoruz. Sen ne görüyorsun ya? Merak ediyoruz. Aç bakalım. Onur Miraç o da ne ya? Bir hazine mi buldun yoksa? <gasps> Onur Miraç hamburgerin köftesini de buldun. Bunu köpecikler gömmüş herhalde. Koy bakalım anneciğim buraya. Evet artık hepsini bulduk. Harika bir iş çıkardın Onur Miraç. Çak.
Daha bitmemiş olabilir.
Çak bakalım. Daha bitmemiş olabilir mi? Daha arıyor musun? Hadi bakalım ara daha. Gördün mü büyütecinde bir şeyler hala? Yok mu artık? Hmm, o zaman bitmiş galiba. Artık her şeyi topladık.